Hakkın şeni odur ki hakikat olduğundan, zaten güçlü olduğundan açıktır. Hürriyeti kelama serbestliği verir. Aklı hakim yapar. Vicdanı şahit yapar. İstibdat üzere durmaz, istibdat yapmaz. Batıl istibdat ve ketim üzerine durur. Kimi görüyorsanız aman okuma, aman bu kitabı okuma, aman bunu dinleme, aman ona bakma, boş ver, böyle yapıyorsa bel, belli ki saklamak istediği bir şey var. Dinlemekten korkuyor adam ya. Dinlemekten. Yapma diyor, kafan karışır. Bak hele diyor adama dedi ki ya hadis oku. Bak bir tanesi böyle dedi. Ya dedi hadis okursa dedi, bazı dedi hadis oku. Biraz yani kafamız karıştı. Kafan karıştıysa hadis okuyup, ayet okuyup kafan karıştıysa kafanda bir karışıklık var demektir. O ayet ve hadis onu düzeltiyor. İyi anla. Kafam karışmasın, o şeyinden rahatsız olmayan diyor. O eski halim var ya, ondan onda şüphe tereddüt etmeyeyim. Ya bir bak, haksa eğer gel şey, o gelen haksa, o evvelkinde yanlışlık varsa korkma. Feda et gitsin. Mesleğimiz haktır. Dinimiz haktır. Hak da dinimizdir. Anladın mı sözümü bak? Dinimiz haktır ve hak neyse o bizim dinimizdir. Dinimizi arıyoruz biz. Hadis okuyorum diyor, kafam karışıyor. Evet, sen bazı şeyleri yanlış bilince bir hadis gelir, kavli fasıl ortadan vurur. O hak, o hak senin kafandaki o batıllardan bazı taraflara dokunur. Oturmuyor yerine. Sıkıntı var. ızdırap çekiyorsun. İşte orada o zaman işte mihengi odur. Demek o bir şey karıştıran ne varsa o yanlıştır. Hadi bakalım. Nereye kadar saklayacaksınız? Örteceksiniz? Nereye kadar? Hakkın galebe etmek, zahir olmak gibi bir huyu vardır yani bir özelliği vardır. Anladınız mı? Hak geldi mi böyle oturur çöker. Hak öyledir. El ane has hasal hak. Hak şimdi diyor yerleşti, oturdu. Züleyha'nın şeyi var ya, hak ortaya çıktı. Has hasa deve gelir. Onun bir çöküşü vardır bilir misiniz böyle gelir. Yavaş yavaş böyle zor çöker ha. Böyle koca iri ya. Öyle bir oturur, ondan sonra kaldıramazsın onu deve yerinden. Öyle şey değil ki hemen kedi böyle fış dedi mi tavuk hemen kalksın. Hak geldi aha böyle bir oturur. Bir oturur kalkmaz. Sakla bakalım. Festa bima tu'mer. Emredildiğin şeyi tebliğ et. Sada'dan getirdi. Festa bima tu'mer. Sada'a böyle vurmak, kayayı vurmak, kırmak, kafaya vurup parlat, patlatmak, yüksek sesle demek. Yani öyle güçlü, öyle yüksek bir sesle, kuvvetle, sebatla öyle bir vur ki parçala, hak çıksın ortaya. Olur. Bir ehli hak gelir, bir nakkat gelir, o kavli fasılla vurur, hakkı batıldan ayırt eder götürür.